Merhaba yaylar, Şubat ayının son 2 haftasına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlar için bakalım, sonra yalnız olan yaylarımızla devam ederiz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun oluyor. Biraz fikriniz dağınık görünüyor ama sorun değil, geçici bir durum. Siz pozitif dalgada yaşamak istiyorsunuz, hayallerinizi manifeste etmek istiyorsunuz, ileriye yönümlü düşünüyorsunuz ama enerjinizi toparlayıp yönlendiremiyorsunuz. Tabii ki bu durumda aklınız karışıyor. Hakikaten de biraz yüklü, yoğun görünüyorsunuz. Yoğunluğunuzu görmezden gelmeye çalışıyorsunuz ve bu karmaşanın içinde biraz kaybolmuş gibisiniz. Ama tarot diyor ki siz bu durumu çözebilirsiniz. Doğru planlama yaparak ve bazı işlerinizi başkasına devrederek çıkabilirsiniz işin içinden. Bazen her şeyin sorumluluğunu taşımak istiyoruz ve bu durumda da yükün altında eziliyoruz. Kapasitemizin üstüne çıkamayız. Çıktığımızda da zaten zarar görmüş oluyoruz. Bir şekilde yükü azaltmanız gerekiyor diyor. Size zor geliyor çünkü aklınızda bir sürü yeni fikir var ve hepsini reallaştırmak istiyorsunuz. Anlıyorum. Partnerinize gelince düşünceleri daha net görünüyor. Kısa zaman önce onun da düşüncelerinde bir kargaşa olmuş ama şimdi durumlar çözülmüş. Fikirleri net görünüyor ve kendine odaklanmış görünüyor. Partner size saygı duyuyor. Diyor ki yayın kendinden emin olması, tuttuğunu koparan biri olması çok güzel bir şey. Hayranlık duysa da size ikinizin farklı insanlar olduğunuzu düşünüyor. İlişkinize gelince buraya hangi yönde yatırım etmeli olduğuyla ilgili bir fikri yok. O yüzden biraz hareketsiz görünüyor ve Şubat'ta sadece dinlenmek istiyor. Yaylar aktif görünüyor, yoğun görünüyorsunuz. Partneriniz aksine dinlenmek istiyor. Bu durumda da farklı insanlar olduğunuzu düşünmesi normal. Partneriniz ne istediğini bilen insan, stabillik, denge isteyen biri. Bu aralar kendiyle ilgilenmeye karar vermiş. Olasılıklı duruma bakalım. Bu arada arkadaşlar sizi ileride zengin bir hayat bekliyor ve siz buna doğru ilerlemek istiyorsunuz. Ama şu an biraz yükünüzü azaltmaya ve hayatınızı düzene sokmaya ihtiyacınız var. Partneriniz sizin duygularınızdan emin değiller ve iletişime ihtiyacının olduğu görünüyor kapsadığımız süreçte. Birbirinizi destekleyebilirsiniz diyor tarot. Takım halinde daha verimli olacağınızı diyor. İlişkiniz perspektifli, çözülemeyecek sorunlarınız yok.
Bence burçlar içinde en iyi açılım sizde şu ana kadar. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan yaylarımıza geçelim. Enerjiniz güzel görünüyor. Bir grupunuzda, büyük bir grubunuzda çok yakında yeni ilişki başlayacak diyor tarot. %80'iniz için yakın zamanda ilişki başlayacak. Umumen etrafınızda birkaç hayran görünüyor. Bazılarınızda eski partner kendini hatırlatabilir ve siz bu duruma şaşırmış olacaksınız diyor. Siz diyorsunuz ki ben söylenenlere değil yapılanlara bakarım. Haklısınız da. Temkinli hareket etmenizde her zaman fayda vardır. İki insandan bahsediyor tarot. İkisi de duygusal insanlar ama farklı duygularda olan insanlar. Birinin unsuru alev. Natal haritasında alev çok olması gerekiyor ki bu kadar aktif, sıcak enerjiye sahip olsun. Çalışmaktan korkmayan, cesaretli, birazcık egosentrik biri. Diğeri doğuştan psikolog dediğimiz insanlardan. Kolaylıkla empati kuran, başka insanların duygularını kitap gibi okuyan, gözlemlemeyi seven, gizemli insan. İkisinin de duygusal dünyası aktif görünüyor. Siz kendiniz biraz ilişki başlatmaktan çekinebilirsiniz bu aralar. Bazılarınız eski ilişkisinden dolayı, bazılarınız münasip zaman olmadığını, şu an yoğun olduğunuzu diyorsunuz. Ama yakında hayatınıza birinin dahil olmasına izin vereceksiniz diyor. Bu 2 haftalık bir açılım. Belki de kapsadığımız süreçte olmayacak ama yakında özel hayatınızda önemli değişiklikler olacağını diyor tarot. Bu kadar. Teşekkür ederim.